Selamünaleyküm. Fatih Tezcan'la Analiz Merkezi'ne, Analiz TV'ye, mücadele yayınlarına ve Milli Gençlik Akademisi şantiye faaliyet raporu sunumuna hoş geldiniz efendim. Ben Fatih Tezcan, tekrar hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu geliş için mutluyuz ya, biraz işin sonuna geldik ya. Öyle deme diyorlar. İşin sonuna doğru bir yerlere geldik ya, ondan dolayı biraz şeyiz. Bu arkada gördüğünüz fon, evet böyle bir şey yaptırdık. Burada da yayın yapabilelim diye. Burası benim çalışma odam. Aynı zamanda da mülakat odamız. Kursiyerlerimizi, bizim seminer davetlilerimizi burada konuk edeceğiz. Burada mülakat yapacağız. Herkes katılamayacak. Öyle ben ücreti ödedim, gelirim kardeşim. Bizde öyle bir durumlar olmayacak. Biraz anlatacağım şimdi. Çok hızlı bir yayın olacak. Çok hızlı konuşacağım. Neler yaptık son bir haftadır? Çünkü demiştim bu son bir haftaya çok şey sığacak diye. Sevgili Neslihan Orhan kameraman olarak bu sefer yardımcımız kardeşim. Evet, ne yaptık? Camlarımız geldi. Takıldı. Çok ufak silikonlar böyle patlak patlak duruyor. Onlar hallolacak. Yerler parke oldu. Elhamdülillah bitti. İki tane televizyonumuz buraya geldi. Bir tanesinde Analiz TV izleyeceğiz. Bir tanesinde diğer kanalları. Yemek masamızı hallettik. Dostlarımızla burada oturacağız. Yemekler yiyeceğiz. Başarılı kursiyerlerimizle, seminerlerimizle özel yemekler yiyeceğiz. Özel davetlim olacaksınız inşallah. Burada. Şunun üzerine bir cam gelecek notunu aldık. Baktığım her yerden bir kalem iş çıkıyor ondan dolayı. Yani niye camı söyledin? Yok öyle değil. Yani demin kamyonun arkasına giriyoruz. Tozları niye almamış adam diye. Baktım 3 aydan beri her saat, her dakika şantiyedeyim arkadaşlar. Sabah 6, 7, 8, gece kesinlikle 1, 2, 3. Evet, burayı böyle yaptık. Döndük. Eski kanepemizi getirdik. Bu neredeydi? Eski ofisteydi. Evet. Masamızı taşıdık. Buradan audioyu bozulmuştu. 2 tane audiomuz. Onları Sefa Bey'e çok teşekkür ediyorum. Audio ile ilgilenen dükkan işletmemiz oraya. Tabii burada eksiklerimiz yok. Tablolar gelecekler. Tavanları yaptırdık. Bu malzemeyi özel sipariş ettik. Bizim için özel yapıldı. Çok teşekkür ediyorum. Yardımcı odası parke tamam. Prizlerimizi böyle özel getirttik. Perpa'dan Canberk Elektriğe teşekkürlerimi sunuyorum. Buraya geldiğimizde mega şuraya bir daha bir göster orayı. Bir daha bir göster orayı. Orayı göster lütfen. Biraz daha içeriysen bir bak. Şimdi tekrar buraya geldik. Teşekkür ediyorum. Şimdi buraya geldiğimiz noktada Burada konuklu yayın yapabileceğiz. Milli Gençlik Akademisi'ni isim olarak duyurmaktan onur duyuyorum. İlk kez duyuyorsunuz. İsim haklarının tamamını aldık, doğru mu? Sosyal medya hesapları alındı mı? Alındı mı hepsi? Alındı. Patent başvurumuz zaten tamam, o da onaylanıyor. Başka bir eksiğimiz var mı? Logosu şu an çalışılıyor. İsmini ilk defa bugün açıklıyorum size. Şuraya, bu gördüğümüz yere böyle gelelim şimdi o zaman. Bu gördüğümüz alana logomuz olacak. Bunun üstünde şurada çok büyük 4 metre, 3 metre bir motorlu projeksiyon perdemiz geliyor. Şurada bir yerlere bir projeksiyon cihazı olacak. Burada neler yapacağız? Haremlik selamlık usulü. Hani kasten kız erkek öyle diyebiliriz. Kızlı erkekler diyor bilerek. Hanımlar erkekler ayrı şeklinde tespit ettik. Kırmızı sandalyelerde hanım kardeşlerimizi, siyah sandalyelerde bey kardeşlerimizi ağırlayacağız. Evlilik okulunun bazı dersleri hariç, yakın tarih dersleri, milli siyaset dersleri ve milli medya okulu dersleri. Bunlar da evet beraberiz ama bir de evlilik okulumuz olacak. Ondaki bazı derslerde erkek hocamız erkeklere, hanım hocamız hanımlara anlatacak. Hanım hocamız hanımlara anlatırken ben bile bu katta olmayacağım. Ama Allah edebin, hakkın anlatın, düzeltiyorum. Allah hakkın konuşulmasından hoşnutsuz olmaz. Hadis-i şerifiyle hareket edeceğiz. Hadis diye hatırlıyorum efendim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hep söylerdi. Hatta bir kabileden bir hanım sahabemiz, annemiz geldiğinde Hazreti Ayşe'ye ne sordun öyle, bizi Kureyş kadınlarını utandırıyorsun dediğinde Resulullah aleyhisselatü vesselam Hazreti Ayşe annemize ya Ayşe bırak sorsun, Allah hakkın konuşulmasına hoşnutsuz olmaz demişti. Bizim hiçbir gencimiz, hiçbir hanım kardeşim, hiçbir erkek kardeşim 18 artı konular dahil olmak üzere hiçbir konuyu Allah düşmanlarından öğrenmeyecek. Yerli, milli, örfe, töreye ne uygunsa onu öğrenecek, onu konuşacak. Hanım hanıma istediğini soracak. İslami olan neyse, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri nasıl ettiyse, kızı nasıl yaptıysa bizim yolumuz o olacak. Ama bugün ben kimle konuşsam test ediyorum, anket yapıyorum kendi etrafımda. Öyle değil mi kardeşim diyorum ben. Soruyorum genç erkek kardeşlerimize, öyle abi diyorlar. Nedir öyle olan? Mahrem ne varsa hepsini çakal çukal vatan haini sayfalardan öğreniyoruz. Bu işe bir son vereceğim ben bu ülkede.
Bu işe ben bir son vereceğim. Birkaç tane internet sitesi var. Sahiplerini tanıyorum. Allah razı olsun. Onlar sorularla İslamiyet var mesela. Sorulara cevaplar veriyorlar. Mahrem sorularla güzel cevaplar veriyorlar. Nurettin Yıldız cevap veriyor. İsmail Ağa'da cevap verenler var. Allah hepsinden razı olsun. Bu alan öyle bir boş bir alan ki bir girersem bitiremem. Burada o dersleri işleyeceğiz. Yakın tarih derslerinde yakın tarihin bütün pisliklerini anlatacağız. Nasıl temizlenir? Tarih nasıl okunur? Anakronizm nedir? Ne tuzaklar kuruldu? Her şey burada. Yakın tarihte bunlar işlenecek. Bizi nasıl kendi ülkemizde parya yaptılar, köle yaptılar? Bu konuşulacak. Milli siyaset derslerimizde tabii gelecek olanları ben şimdiden söylemiyorum. Hepinizin çok iyi bildiği isimler gelecek. Can atacaksınız gelmek için. Bunu şimdiden söyleyebilirim. Milli siyaset derslerinde şimdiye kadar 100 seneden beri nasıl bir komprador siyaseti, yani emperyalistlerle işbirlikçi bir siyaset yapıldı, nasıl yapılmalı? Halka buyurgan bir dille yukarıdan özür dilerim yamyam gibi, nasıl ben bunun etini yerim gibi bir bakışla nasıl politika yaptı Kemalistler ve şimdi bazıları ve nasıl Cumhurbaşkanı Erdoğan daha dün akşam dinledim bir toplantıda bana anlatıldı. Milletvekilleri nasıl azarlıyor? Niye yanımda masamda oturuyorsunuz? İnin halkın arasını inin dertlerini dinleyin diye. Boşuna seçilmedi. Boşuna bu millet aşık değil Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Nasıl öyle yapılır? Bu tabi anlattım. Sadece belki bilinen bir klişe bu. Detaylarıyla. Hele benim dersimde tamamen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaşadığı şeylerle ölüm pahasına yarım ekmeği gösteren o kırmızı montlu adamı nasıl çağırdı da o montun o ekmeğin arasından Glock çıktı, hayalet silah çıktı, meğer öldürecekti. Ölüm pahasına. Cumhurbaşkanı Erdoğan en özel şeylerle burada anlatacağım bunları. Evlilik okulunu anlattım. Tarih okulunu anlattım. Siyaset başka. Milli Medya Okulu. Milli medya nasıl olur? Anti-closing nasıl konuşulur? Güdümlü cümle nasıl kurulur? İnsan ikna, nasıl insan ikna edilir? Vesaire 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 bitmez. İlk önce burada. Tutun bunu. Milli bir gençlik için. Milli bir gençlik deyince de böyle ben tabii ilk oy verdiğim Refah Partisi olduğu için oradan kalan bir şey. Ama milli bir gençlik için olaylara şimdi ve buradalara sen, ben, o, bu, şu değil. Allah nasıl dediyse, Allah'ın Resulü nasıl dediyse, özüm, örfüm, törem neyi gerektiriyorsa öyle bakan bir gençlik Allah'ın izni inayetiyle. Onlar benim yürek kardeşlerim işte. Can kardeşlerim onlar benim. Onlarla beraber İstanbul'da mı zannediyorsunuz? 7 bölgede. Milli Gençlik Akademisi sadece 7 bölge mi zannediyorsunuz? Değil. Avrupa'da. Almanya temaslarımız başladı. Fransa temaslarımız başladı. İnşallah Amerika'da, Avustralya'da. Gerekirse ben gideceğim. Çağıran her belediyeye, her şehre gideceğiz. En cüzi miktarlarla bizi döndürsün yeter diyeceğiz. Para peşinde koşmayacağız. Koşacağız ama bizi döndürecek kadar.
Bütün Türkiye'de ve dünyada milli bir gençlik. Bu akademi bunun için burada olacak. Burayı hatırlayın bu videoyu. Nostalji olacak. Çünkü sadece 60 tane sandalye ne zorluklarla geldi buraya. Gel yaklaş göstereyim bak. Bak. Kaliteye bak. Hepsi aynı. Gel. Yaklaş. Yaklaş. Sesi duydunuz mu? Hepsinden kontrplak konmuş. Düşünün bunu yetiştirebildik. Bunu yapabildik sadece. Öyle zorluklarla ve ben hele hele bir de ben. Yani ben nasıl, ben şöyle diyeyim, en ufak bir sıkıntıda bile hayır, daha iyisi, doğrusu gelsin, iyisi gelsin. İşte mükemmelliyetçi falan diyorlar, perfeksiyonist değil. İyi olsun, iyi, Müslümanız biz. Türk'üm ben. Her şeyin iyisine layığız, ben ve kardeşlerim. Ben bu hayatı da böyle yaşamak istiyorum, yaşamaya çalışıyorum. İşte neyse, devam. Bu iki tane koltuk burada iyi oldu. Bu bir önceki ofisimdi. Yine çok uzat. Kaç dakika oldu? Kaç? 5, 10, 15. Ne? Söyler misin sesle? 10. Tamam, 5 dakikada toparlıyorum. Buraya inşallah projeksiyon cihazı, bizim projeksiyon cihazı diğer tarafa. Bir tane projeksiyon cihazı lazım. İyi 4K projeksiyon cihazı. 15 bin lira falan herhalde. Şeyle beraber 5 bin lira beraber. 20, ha mutfak, mutfak böyle yapıyor. Mutfak, mutfak, evet mutfak. Çünkü çok koşturduk. Gel, gel, koş, koş, koş. Hala yürüyor. Demin geldi dolaplar. Yüksel abiye selamlar. Bak şiir de. İşte jeneratör. Çıkıp gidecek. Burası bir şey mi kokuyor, bana mı öyle geliyor? Ne kokuyor burası?
Şey sıkmışlardı ya.
Ha tamam tamam. Bu şey kokmasın da. Okey. Burası kırılmış. Burası tamamlanacak. Notunu alırsın. Buzdolabı burada. Bu dönecek. Ankastre almışlık olmuyormuş. Geri gidecek bunlar. Buraya tezgahımız geldi. Bulaşık makinesi zaten tasarruf yaptık. Daha önce vardı. Bu buraya taşınmıştı. Yarın sabah elektrik geliyor, şalteri yapıyor. Mutfağımız da hazır inşallah. Ne oldu? Ha sen benden önce. Okey tamam. Bunlar dışarı taşındılar. Bir yer bulacağız bunlara. Bak görüyor musun? 1947 siyaset. Bak bak bunlar hepsi orada. Çıkacak. Tamam. Burayı geç. Hızlı aşağıya. Şimdi niye sevinçliyiz? Bir şey daha. Ha bu duvarlar boyandı. Tuvalet aşağı su kaçırıyor. İşte o çok başımız belada o konuda. Hakikaten başımız belada. De yapacağız, halledeceğiz. Bunu aldık dün, bunu aldık dün, bunu aldık dün. Bu burada ders programını talebelerimiz burada görebilecekler. Bu da bugün yapıldı. Elektrikçi Can kardeşime çok teşekkürler. Elektrikçi Can kardeşimin Beylerbeyi. Annesinin ellerinden öpüyorum canım annem benim. Elektrikçi kaçtı diye seni mi söylüyor evladım demiş. Değil değil, Can aslanlar gibi ne zaman çağırsak geliyor. Allah razı olsun. Diğeri de öyle canım, takıldık, o da benim aile dostum. Ona da selamlar olsun, öyle şey olur mu? Şey yaptık. Neco için, Neco için. Ona takıldık biz, bakmayın siz ona. Geçtik. Evet camlarımız. Mücadele yayınları. Analist TV'nin bazı video kurgu odaları. Ne oldu? Ne? Taşıyorlar işte camlar. Gel zorluğu görün, gel gel. Çekebilir miyiz arkadaşlar sizi? Zorluğu herkes görsün. Allah razı olsun. Hakan camın altında kalırken çektim yalnız. Tam da köşeyi vuruyorduk. Nazar değmesin. Allah razı olsun.
Bu şekilde kaç tane cam? 60'tan fazla ama galiba.
60'tan fazla.
60'tan fazla tane cam saatlerdir taşıyorlar. Allah razı olsun, işimizi yapıyorlar. İşte sizin işiniz, bizim işimiz değil. Bütün buralar her yer cam bölme olacak. Gel. Burayı yaptık. Buradaki her yer, yerler yukarısı temizlendi, aşağısı temizlendi. VIP odamızda, konuk odamız burası. Televizyon kuruldu. Petekler gözden geçecekler. Eksik elektrik kasaları, onlara siparişleri verildi. Laciverte boyandı yukarısı. Bunlar kalıyorlar. Buraya duvar kağıdı geliyor. Unuttum, yukarıya çok güzel bir duvar kağıdı geliyor. Haftaya salı yine görüşelim. Orada detaylı anlatacağım. Sarı boyaların üstte boyaları vurulacak. Burası değişecek. Burada bir şeyler olacak. Tam karar vermedik. Buraya bir tane daha ekran alınacak. Büyük ekran alınacak karşılamaya gelenler için. Burasının kapısı yapılacak şimdi. Reji tertemiz oldu çok şükür. Orası kalkacak. Buraya yine çok büyük. Buraya en büyük ekran 75 inç gelecek. Bütün kanallar burada olacak. Buraya bilgisayarların gelmesi lazım. Bütün bunlar biliyorsunuz, artık söylemeye gerek yok nasıl olacağını. Bağışlarınızı bekliyoruz deyip geçeyim. Burası temizlendi ama burası işte burası bizim yaramız. Çünkü her yer çok hızlı gitti gitti gitti. Buraya yetişemiyoruz. Ben stüdyoya yetişemiyorum. Yan ekranla beraber video bol. Bunun sadece şöyle anlatayım. Stüdyoyla rejinin ihtiyacı 300 bin lira kaldı şu anda. Yuvarlak konuşuyorum. Yani iyi gideyim hesaplayarak. 140 orası, 30 orası, 25 orası, 165 D, 5 atom, atem 8, 140, 20, 160, 35 bilgisayarlar 200, işte diğer şeylerle beraber tefriş var buranın. 210, 215, burası açmam lazım şimdi, nasıl bakacağız bunu? Açtık burayı. Şifre, dünyanın en gereksiz şeyi. Bilmiyoruz şifreyi şu anda.
11.44 80.
Tamam biliyorum. Tamam, aklıma geldi. Makam odasının hepsini anlattım. Milli Gençlik Akademisi'ni anlattım. Yazı tahtası var orada. Teras, tente, masa, sandalye, depo alınacak. Evet, terası. Onu anlattım. Mutfak, tezgah, dolaplar, lavabo, hepsinin bulaşık makinesi, ocak. Onlar tamam. Genel donanım, elektrik altyapı zaten tamam. Boyalar çok az kaldı. Alarm, ha orayı, ofisin tavanını boyadık geçen gün. Tabii canım, gece 1'de çıktım. Nasıl unuturum? Ondan sonra alarm tamam, kamera tamamlanacak. Alarm tamamlanacak. Temizlik yapıldı. Çelik kapı balistik zaten var. Tabelayı söktük bugün. Söktüler daha doğrusu. Hakan Beyler, Doğan Beyler, Kaan Beyler. Teşekkür ediyoruz. Jeneratör büyük başımız belada. O alınacak, yerine sıfır ve büyüğü gelecek. O sadece kendi başına 40 bin lira. Buraya harcama var. Evet, 300 bin lirayı geçiyordu. Evet, 310 bin, 320 bini görmüştük en son. Daha mikrofonlar gelecek vesaire. İşte bundan sonrasında daha konuşacak bir şey kaldı mı? Var mı daha konuşacak bir şeyimiz? Stüdyo 3x3 video wall alınması lazım. Yan ekran alınması lazım. Bütün bunlar hala bekliyorlar. Her şeyi yani gelen, şöyle anlatıyorum ben. Hesaba geldiği an gidiyor. Dün baktım 50 bin lira para lazım.
Yani 17 bin lira vardı. Dedim ki sadece şimdi 21 bin lira gerekiyor. Akşam ve sabah gideceklerle beraber 50 bin liraya yakın para gerekiyor. Ne yapacağım? Telefon çalıyor. Muhammed kardeşim, Muhammed Mustafa. Kardeşim ismi öyle. Rizeli. Dedi ki abi zekat var 50 bin lira. Dedi ki elden vereyim mi? İBAN'dan göndereyim, İBAN ne? Soruyor bana yani nasıl yapabiliriz yani. İçimden dedim oğlum sen çamura sok getirip oradan tek tek ya 1 lira 1 lira temizlerim ben. Birileri benim için dilenci demişler. Bunu diyen de böyle zamanında canımız ciğerimiz olan insan. Ben hemen cevabını buradan canlı yayında vereyim size. Davası için dilenci olmayacaksa adam davaya girmeyecek, ağzına almayacak o davayı. Demin burada cam taşıyordum. Ha, terimi görüyorsunuz beni. Ben gece birden aşağı eve girmiyorum. İftarımı yapıyorum, devam ediyorum ben. Davası için hammal olmayacaksa bir insan, o dava ben şey miyiz biz? Hani, sakallı çakal mıyım ben? Biz davayı şey mi, dümen mi tutuyoruz biz davayı? Dava için dilenci de olacaksın, hammal da olacaksın, grand tuvalet giyineceksin, bakan beyle de görüşeceksin. İneceksin aşağıya, taksicinin ağız kokusunu çekeceksin, küfür ediyor. Bir dinleyeceksin hani sakin edep deyip ne anlatıyor? Davan için her şey olacaksın. Silah kullanmayı da bileceksin. Kalem tutmayı da bileceksin. En hızlı klavyeyi sen kullanacaksın. En iyi İngilizceyi de sen konuşacaksın. Hayırdır? Dilenci olmuşsun. Tabii dilenci oldum ben. Olurum yeter ki ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ayetini okuduktan sonra amin deyip de hayatına devam etmeyesin yeter ki. Ne anladım o işten? Yüreğini koyacaksın ortaya. Yüreğini eline ağzına alacaksın. Dava dediğin o. Uzatmayayım çünkü canlı yayın değil ve işlenmesi lazım. O işlenme süresi uzuyor ben konuştukça çünkü imkanımız kısıtlı. Uploading problem var. Sizden bağışlarınızı bekliyoruz. Allah razı olsun. Başka diyeceğim bir şey kaldıysa söyle Neslihan kardeşim. Var mı bir şey? Yok. Tamam. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ettiği duayla sizleri yine uğurluyorum ben. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Haftaya salı, bayramdan önceki son salı bu camlar inşallah takılmış olacak. Tamamının üstleri inşallah filmlenmiş olacak, şeyler olmuş olacak. Tabelamız gelir mi bilmiyoruz. Çünkü kapanma dönemindeyiz ve her yer kapalı. Yorum yapmayacağım. Ben bir iki cümle etmeden olmaz. Arkadaşlar genç kardeşlerimden bahsediyorum. Efela ta'kilun? Efela tedebberun? Efela tezekkerun? Efela tedebberun? Bak bir daha söylüyorum. Efela tetefekkerun? Siz akletmeyecek misiniz? Siz derin düşünmeyecek misiniz? Siz olaylar arasında bağlantı kurmayacak mısınız da hala Alparslan Kuytul örgütünün Furkan Vakfı koymuş ya adını. O Furkan Vakfı koymuş adını da 15 Temmuz gecesi bir tek dansöz kıyafeti giyip oynamadığı kaldı. Ülkenin Cumhurbaşkanına, Türk devletine ve milletine saldırı olurken.
Kuytul ne zaman vakıf üyelerine demiş ki kalkın çıkıyoruz. O delikanlılık yalnız ve yalnız Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yaraştı o gece. Bir TF şimdi oynamadı kaldı o gece Kuytul'un. Yorum yapıyor hala mikrofon önünde. Konuşuyor. Şimdi Türk polisi oldu Allah düşmanı. Türk polisi oldu millet düşmanı, ümmet düşmanı, İslam düşmanı. Niye? Orada bir iki tane kardeşimiz biber gazı sıktı diye, Allah affetsin, camide biber gazı. Olmayacak bir şey, yanlış bir şey. Oraya 100 kere yapmayın kardeşim diye. Hani emniyet müdürünün ne mecburiyeti var? Verir talimatı girer içeri. Girir oğlum dedi mi girecek o memur içeri. Bütün camilerde dağınık dağınık itikaf yapmak yerine sinir damarlarıyla, devletin sinir damarları oynamak isteyen Alparslan Kuytul çetesi, örgütü ne yapıyorsun? İtikaf. Ne yapıyorsun oğlum itikaf? Nerede yapıyorsun itikafı? Camide. Oğlum camiler kafire bağlı ya. Tağuta bağlı ya. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tekfir ediyorsunuz ya. Devrilirken 15 Temmuz gecesinde zil takıp oynayacaktınız ya neredeyse. Niye camiye gidiyorsunuz? Camide ne işiniz var sizin? Siz zaten tekfircisiniz. IŞİD'e yakın zihniyettesiniz siz. Camiye giremezsiniz ki siz. Siz bir tenkit sahibisiniz orada. Camiler Diyanete bağlı. Kafir değilse ulul, sizden olan ulul emre itaat edin. Ayetine uyman lazım. Kafirse camiye giremezsin. Bu videoyu her yerde yayınlayın. Kuytulculara her yerde sorun bunu. Deyin ki bu kıvırmayı neye borçlusunuz? Onlar cevap veremeyecekler, ben size vereyim. Akıl hocası Fethullah Gülen Pensilvanya iti şerefsizi olan işte bu hale gelir. Demişler ki bir fitne videosu çekmemiz lazım. Türk polisi Ramazan ayında sanki İsrail Aksa'ya, Filistinlere girer gibi göstermemiz lazım. Ne yapabiliriz? He, işte itikam toplayın elemanları, öyle bir senaryo yapacağız, çekeceğiz oraya. Arkadaşlar bir daha sormak istiyorum. Müsaadeniz varsa. Efela ta'kilun. Akledemeyenlere, ya böyle şey olur mu diyenlere. Biber gazı sıkanlar hariç hepsinin ellerinden razı olsun. Hepsinden Allah razı olsun. Hiçbirisi İslam düşmanı değil onların. Hepsi Allah'a inanıyorlar. Furkan Vakfı üyeleri fitnecilik yapmıştır. Alparslan Kuytul fitnecinin önde gidenidir. Provokatörün önde gidenidir. Fethullah Gülen deneyiminden sonra, FETÖ deneyiminden sonra Müslüman aynı yerden iki kere vurulmaz. Bırakın farklı açılardan mermi yiyelim arkadaşlar. Bir daha mı 15 Temmuz olması lazım? Şimdi kuytucularla mı imtihan olacağız? Hala bazı kardeşlerimiz çıkmışlar, edebiyat yapıyorlar, saz dümen tutuyorlar. Niye? Alttan böyle kandırabildikleri kadar Müslümanı kandırsınlar diye. Camide böyle şey olur mu? Sen oraya çakıyor musun? Kuytulculara şimdiye kadar bir tane bir lafın var mı senin? Yok. Niye? Furkan Vakfı da beni takip etsin. Davutoğlu'cular da beni takip etsin. Hep dümende, hep dümende. Dümende nereye kadar? Allah var da Allah var. Allah var. Tribünlere oynamayın.
Yeşil çakallık yapmayın. Allah var. Adaletli olun. Sancaktar Recep Tayyip Erdoğan'a destek verin. Yanında ne kadar yamyam çakal varsa ah edin, beddua edin, eleştirin, tenkit edin hep beraber. Ben zaten görüyorsunuz eleştiriyorum. Sakallı çakalları kim yazdı? AK Partizanları kim yazdı? Bu kadar tweet atıyorum, eleştiriyorum. Neden? Eleştirmesi gerektiği yerde. Geçen gün Sedat Peker'in evine, eşi Özge Hanım'a yapılan saygısızlığa kim karşı çıktı? Bütün medyada. Fatih Tezcan Allah'ın izniyle. Niye? Ben yanlışı söylerim kardeşim. Ama kalkıp da Müslümanım diyeceksin, sakal namaz niyaz. Ondan sonra polisi, askeri kafir yerine koyacaksın. Niye öyle oldu, niye böyle oldu? Sen fitnenin başını eleştireceksin evvela. Sonra biber gazını eleştirirsin. Eyvallah, baş tacı, güzel. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hakkınızı helal edin. Biraz elektrikli bir şeyle bitirdik ama son anda aklıma geldi. Haftaya görüşürüz. Bağışlarınızı bekliyoruz. Bizi güçlendirin, bizi hızlandırın efendim. Allah'a emanet olun. Nasıl olacağı zaten orada yazıyor. Analiz.tv/destek olun veya WhatsApp 0539 862 99 99 efendim. Sesim yükseldiyse hakkınızı helal edin efendim. O imanımızdandır. Kafeste tutamıyoruz bazen. Ben Fatih Tezcan. Salı raporunda beraberdik. Analiz TV'de beraberdik. Analiz TV mücadele yayınları İnşallah Milli Gençlik Akademisi'nde. Yine birlikte olmak üzere. Haftaya herhalde sondan işte yayın olarak sondan birkaç yayın. Yani Mayıs ayında inşallah bitirmek istiyoruz. Tekrar efendim. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.